Biraz halimize, kendimize çeki düzen verelim. Ya erkekler? Ya ben bir zaman, şimdi giymiyorum artık, pazarda hammallık yaparken içlik giyiyordum. İçlik deniyor ona. Böyle daptar içlik böyle değil mi? Yünden. Şimdi öyle pantolonla geziyor delikanlılar ya sokakta. Daptar. Tayt gibi kadın pantolonu resmen. Resmen kadın pantolonu. Buraya namaza geliyor, secdeye bir gidiyor. Affedersin. Secdeye gittiğinde namaz ne oldu? Gitti. Neden gitti? Açılıyor çünkü adamın önünde böyle. Kapat deyince de bir de bana ters ters bakıyor. Hani hepimiz yamulduk. Ha ben de yamuldum. Hoca dediğin de böyle olmaz. Hoca dediğin de böyle olmaz yani. Bizi de yamulttular. Allah milletimizi hayırla ıslah eylesin. Yani ıslah eylemesi belalı olur. Allah bizleri hayırla ıslah eylesin. Bizlere mağfiret eylesin. Bizleri affetsin. Ama Allah bu halimizden memnun değil. Bakmayın ahir zamanda yaşıyoruz da birçok şeyimiz belki de üstü örtülüyor. Allah bizleri bağışlasın. Yani halimiz, vaktimiz bu.